E, Sayın Hulusi Şentürk'e dönmek istiyorum. E, Sayın Şentürk, e, açıklamaları dinlediniz. İsterseniz bir kez daha getirebiliriz ekrana hatırlatma amaçlı. Söyledikleri şey e, Senato üyesinin. Arkadaşlar hatırlatalım mı o konuşmada neler söylüyor Bill Keating? Bir kez daha dinleyelim izleyicilerimize, belki kaçırmış olabilirler. Üzerine daha net konuşuruz çünkü.
It just makes no sense, uh, longer range, for Turkey not to change. I, I think the handwriting's on the wall, uh, and, and even locally uh, in Istanbul and other areas, democratic efforts are there. So things are moving in one direction. The future's clear. So I'm asking you because I have the same pessimism that you do at the current, but I think things are gonna have to change just out of reality. What could the U S do uh, other than what we're doing? I mean, we've reached out to, to the mayor of Istanbul. We've reached out to other people for hearings, but, but I think this is a card that we have to play, and we can't just wait for Turkey to, to come up to this stance alone. We have to draw them in out of their own self-interest.
Onları kendi haline bırakamayız diyor. Oyunun içine çekmeliyiz, bu kartı e, oynamalıyız, buna mecburuz diyor. İstanbul Belediye Başkanı ile görüştük, görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Pek çok isimlere görüşmek için temasa geçtik diyor. E, nasıl değerlendiriyorsunuz diye soracağım da sadece yakın zamanda şu örnek aklıma geliyor. Yani bu savaşta, Ukrayna-Rusya savaşında A B D Başkanı Biden e, Putin'in e, görevden gideceği yönünde bir açıklama yaptı. Sonuçta içeride de muhalefet var Putin'in yürüttüğü e, bu operasyona, Ukrayna ile ilişkilerine vesaire. Ama tüm Rusya'dan bir dakika sen buna karışamazsın diye bir tepki geldi. Yani muhalefetten de geldi. Onu biz, biz buna karar veririz. E bizde yani bu içeriden böyle adımlar atıyor olabilirler de kamuoyunun önünde, kendi halkının önünde böyle bir şeyle itham edilirken bile bu her kim olursa olsun, yani mensubu olduğu partiden bile böyle bir ses yükselmesi gelmesi gerekmiyor muydu? Pardon siz kimsiniz diye bir soru gelmesi, bilmiyorum. En azından siz de bu halkın vekilisiniz. Siz karşı tarafta oluyor olsaydınız ne, ne hissederdiniz? Nasıl bir tepki vermek zorunda hissederdiniz kendinizi?
Bas, öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bahsettiğiniz tepkiyi verebilmek için milli olmak lazım. Fikri milli olmayanların milli duruş sergilemelerini beklemek aslında abesle iştigal. C H P'nin bugünkü siyasetçilerinin ne kadar milli olduğunu sadece bugün değil, uzun süredir yaptıkları açıklamalar, ortaya koydukları eylemlerle görüyoruz zaten. <laughs> Dolayısıyla bu milli duruşu, keşke böyle bir muhalefetimiz olabilse, keşke milli duruş sergileyen muhalefetimiz olabilse ama ne yazık ki Türkiye'nin belki de en büyük eksikliği milli duruş sergilemekten aciz bir muhalefetin var olması. Ben müsaadenizle konuyu iki boyutta almak istiyorum. Önce Amerika açısından ele almak istiyorum.
Buyurun.
Tabii bu kartı oynamamız gerek diyor. E, dünyayı poker masası, uluslararası siyasette poker oyunu görmekten öte hiçbir vizyonu olmayan Amerika'nın Böyle kartlar oynayarak dünyayı dizayn etmeye kalkması onun kendi bileceği iş ama hiç kimse bu Amerika'nın poker masasının kağıdı olmayı kabul etmemeli. Bizim zaten bunu kabul etmemiz mümkün değil. Bir de burada bakın, Türkiye değişmeli diyor. Türkiye işte şu olmalı, bu olmalı. Sadece bu diyor. Amerika'nın ve Batı'nın buna benzer bir sürü açıklamaları var. Hı hı. Çünkü bunların bilinç altında yatan çok çok büyük bir sapkınlık var. Hatırlıyor musunuz Ukrayna olayında spiker ne diyordu? Ya bunlar bizim bildiğimiz mültecilere benzemiyor. Sarı saçlı, mavi gözlü. Bizim gibi insanlar. Çünkü Batı'nın kafasına göre insanlık evrim sürecini Batılılar geçirmiş, insan olmuş ama Batılılar dışındaki topluluklar ya da onların diliyle varlıklar henüz insanlaşma sürecini, evrimini tamamlayamamış varlıklar. Onlardaki bu üstenci, onlardaki bu kibirli yaklaşım elbette uluslararası siyasette kendini ortaya koyuyor. Elbette her türlü sosyal kültürel alanda da kendini ortaya koyuyor. Ama dünya onların sandığı gibi bir dünya değil. Hele hele Türkiye onların zannettiği gibi bir dünya değil. iki bin yirmi ikiye gelmiş, çok ciddi anlamda altyapısını tamamlamış, artık bölgesinde evet demediği hiçbir oyunun oynanması mümkün olmayan Türkiye, Amerika'nın poker masasında kart olmayacağı gibi, Amerika'nın poker masasında kart olmayı kabul eden sözde milli siyasetçilerin de bu halkımız ilk seçimde sandığa gömmeyi başaracaktır. Çünkü halkımız bunu daima yaptı. Halkının değerlerine değil, milli değerlere değil, birilerinin değerlerine ve birilerinin çıkarlarına ve birilerinin emirlerine göre hareket edenler bu milletimizin nezdinde hiçbir zaman itibar sahibi olamadılar, olamazlardı. Çünkü milletimizin hamdolsun bir feraseti var. C H P'ye gelince, bakın, öncelikle şunu, Sayın Kılıçdaroğlu o ünlü balıkçı olayında da aynı şey. Efendim ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım, on altı milyonun başkanıyım, elbette görüşmeler yaparım. Bakın ben e, uzun yıllar belediyecilik yapmış bir insanım. Belediyecilikle ilgili beş altı tane kitabı olan bir insanım. Çok iddialı konuşuyorum. Belediyecilik mevzuatında, uygulamalarında Türkiye'de en iyi bilen insanlardan biriyim. Az önce Metin Ay kardeşimiz de bahsetti. Bir belediye başkanı elbette ki kent diplomasisi adına, ama kent diplomasisi, yani kentin tanıtımı adına, kentin turizmini tanıtımı adına, kentine yatırım çekme adına elbette görüşmeler yapabilir. Ama ulusal siyasetle ilgili hiçbir belediye başkanı, hiçbir yurt dışı kuruluşla ya da kişilerle görüşme yapma hakkına sahip değildir. Yasalar bu konuda son derece nettir. Sayın Kılıçdaroğlu önce, önce tabi olduğu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu ve beş bin iki yüz on altı sayılı Belediye, Büyükşehir Belediye Kanunu okusun. Ama onların derdi belediyecilik değil ki. Onların derdi İstanbul'un sorunlarını çözmek değil ki. Onların öyle bir derdi olsaydı İstanbul'da kar yağdığında balıkçıya gitmezdi. İstanbul sele teslim olduğunda kayağa gitmezdi. Her kriz çıktığında tatillerde olmazdı. Onların böyle bir derdi yok. Onların bütün derdi yirmi iki yıldır Türkiye'ye biçilen kefeni yırtmayı başarabilen hamdolsun ve güçlü ve büyük Türkiye yolunda altyapıyı kurmayı başaran AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan iktidarını ne pahasına olursa olsun düşürebilmek. Çünkü işte gördük beyefendileri, efendileri onlardan bunu istiyor ve onlar da efendilerine hizmette kusurlu olmak istemiyorlar. Ama bu yürümez. Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye, Amerika'nın talimat vermesi Türkiye'deki taşeronları tarafından tasarımlanan bir Türkiye olmaktan çıktı hamdolsun. Ve bizim söyleyecek sözümüz olduğu gibi sözümüzün arkasında duracak gücümüz de var. Milletimizin iradesi de bizimle beraber olduktan sonra. Bir de bakın. Şimdi adam diyor ki temasımız sürüyor. Başta İ B B Başkanı olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere temasımız sürüyor.
Onunla görüştük. E başkalarıyla da görüşmek için temaslarımız devam ediyor diyor.
İstediğinizle temas edin. Buna ilk defa temas etmiyorlar ki. on yedi yirmi beş Aralık'tan önce birileri koştura koştura Amerika'ya gitmişti hatırlarsınız. Arkasından on yedi yirmi beş olayları patlak vermişti. Seste bir sıkıntı var sanırım. Sesiniz gelmedi bana Merve Hanım.
Buyurun devam edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, Sayın Şentürk'ün stüdyoya sesi de biraz düşük geliyor.
Ben konuş...
Onu yükseltebilirsiniz. Sayın Şentürk, beni duyabiliyor musunuz? Buyurun devam edin.
Duyuyorum şu an. Duyuyorum şu an.
Lütfen buyurun.
Teşekkür ederim. E, dolayısıyla bunlar on yedi yirmi beşten önce de koştura koştura Amerika'ya gitmişlerdi ve orada birileriyle görüşmeler yapmışlardı. Geldiklerinden sonra Türkiye'de on yedi yirmi beş operasyonları başlamıştı hatırlarsanız. Bunlar bugün değil, her zaman için belli mihraklarla temaslarını sürdürüyorlar. Ama o yüzden de bugüne kadar hiçbir zaman iktidar olamadılar ve bundan sonra da olamayacaklar. Onların şu an bir karın ağrısı var. Amerika'nın ve Batı'nın bir karın ağrısı var. İmamoğlu'nu yerel seçimlerde allayıp pulladılar ki tıpkı bir zamanlar e, terör sevici partinin liderini eline saz verip allayıp pulladıkları gibi bu seçimlerde de İmamoğlu'nu allayıp pulladılar ve bir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başına getirdiler. Oradan da Cumhurbaşkanlığına yürüyeceklerini zannettiler. Yeni bir Recep Tayyip Erdoğan efsanesini kendi elleriyle yazabileceklerini zannettiler. Ama o kadar yanlış bir insan üzerine oynadılar ki Ee, Sayın İmamoğlu bırakınız hani üç yılı daha ilk yıl dolmadan pulları tel tel döküldü ve bu rolü üstlenemeyeceği, bu misyonu üstlenemeyeceği ortaya çıktı. Amerika İmamoğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan'ı deviremeyeceğini, AK Parti'yi deviremeyeceğini gördü. Ama bu arada İmamoğlu'nun da az önce Metin kardeşimiz bahsetti. O iştahı, o kibrinin de bir şekilde ikna edilmesi lazım. Yoksa içeride bölünme olur. Çünkü bakın son günlerde ne konuşuluyor? Son günlerde bu altılı ittifak diyoruz da altı artı bir ittifakıdır o. O artı biri dile getirmek istemiyorlar. Ama o artı birler birsiz de yapmaları mümkün değil. Mümkün mertebe muhafazakar, dindar bir adayla ortaya çıkmak istiyorlar. Çünkü kendi kültürlerindeki bir adaya milletimizin oy vermeyeceklerini <clears throat> biliyorlar. Ama bunun için öncelikle C H P'nin içerisindeki bu işte Kılıçdaroğlu olsun, İmamoğlu olsun gibi çok hevesli isimlerin bir şekilde ikna edilmesi gerekiyor. Bence Amerika şu an C H P'nin kendi içini dizayn etmekle meşgul. Ee, C H P seçmeni bence bu işi iyi takip etmesi gerekiyor.
Sayın Vekilim. Bunları, bu konulara geleceğiz. Şimdi ben ana meseleden çok da ayrılmak istemiyorum.
Ha, oradaki dizaynların sonucu ne olur? Hı.
Çünkü önemli bir, e, bugün, e, bu arada bugün Aydınlık Gazetesi bu haberi e, ortaya çıkardı.
Tamam.
E, ama hemen ardından yalanlandı. Bu önemli meseleyi biz de deşifre ettik bu konuşmayı, bu açıklamayı. Uzun da epeyce uzun. Dediğim gibi bu platformun internet sitesine girenler ulaşabilirler ama bir buradan ayrılmayalım. Bunun öz, e, özelinde bir konuşalım. Bu açıklamaların özelinde. Sonra zaten o konulara geleceğiz. Altılı ittifak, mesele, ittifak meselesine geleceğiz. İttifakın ortaya adayı meselesine.
Ama o zaman son bir şu cümleyi tekrar müsaade ederseniz, müsaade ederseniz tekrarlayayım.
Buyurun. Buyurun.
Belediye başkanlarının kent diplomasi yapma hakları vardır ama ulusal diplomasi yapmaları bulundukları makamın ne olduğunu farkında olmadıklarını gösterir ve belediye başkanlığıyla hiçbir alakası yoktur.
Yok, çok çok teşekkür ederim. Geleceğiz.